Başlangıç, giriş çalışması olarak eğitim ve Türk milletinin misyonu yani görevi başlığını kullanalım. Efendim, bu konulara girmeden önce kısaca kendimi tanıtayım. Bendeniz Profesör Doktor Ömer Karahan. 1954 yılında Uşak'ta doğdum. İstanbul Üniversitesi İstanbul Tıp Fakültesi yani Çapa Tıp Fakültesi'ni bitirdim. Diyarbakır'da ihtisas yaptım, Polatlı'da askerlik yaptım. Antalya'nın Korkuteli ilçesinde mecbur hizmet yaptım. 29 senede Konya'da çeşitli konumlarda sağlık hizmeti vermeye çalıştım. Ve Büyük Birlik Partisi'nde iki dönem Genel İdare Kurulu üyeliğinde bulundum. Memleketim Uşak'ta Tıp Fakültesi kurulunca bir hizmet imkanı olur mu diye Uşak Üniversitesi Tıp Fakültesi'ne intikal ettim. Orada halen öğretim üyesi olarak göreve devam etmeye çalışıyorum. Efendim, Türkiye'nin en önemli meselesi olarak Sayın Cumhurbaşkanı daha dün itibariyle dönüşüm, deprem konusunda kentsel dönüşüm konusunu en önemli mesele olarak gördüklerini ifade etti. Efendim, Türkiye'nin hakikaten tabii deprem bölgesi olan Türkiye'nin kentsel dönüşüm meselesi çok büyük bir ve çok önemli meselesidir. Ama Türkiye'nin bugün en önemli meselesi hiç başka bir şey değil, eğitimdir. Maalesef Türkiye'de eğitim değil, nesillerin, genç nesillerin öğütümüne yönelik bir program yürütülüyor. Onun için tekrar tekrar akşam sabah eğitim konusunu konuşsak yeridir. Ne zamana kadar? Türkiye doğru mecraya, doğru yola girinceye kadar. Maalesef Türk milletine misyonu yani görevi kaybettirilmiştir. Bu da eğitim sebebiyle olmuştur. Eğitimle bu gerçekleşmiştir. Efendim, Allah Türk milletini cengaver bir millet olarak yaratmış. Müslüman olmadan önce de Türk milletinin hali bu şekilde. Müslüman olduktan sonra da ilayı kelimetullah, nizam-ı alem davası düşüncesi Türk milletinin kafasında yer ettikten sonra daha da kutsal bir hal almış Türk milletinin cengaverliği. Cengaver olarak yaratılmış bir millet, Çinlilerin Çin Seddi yapmasına sebep olmuş bir millet. Asırlarca dünyaya nizam vermiş bir millet. En az 5000 yıllık kayıtlı tarihi olan bir millet, Türk milleti. İşte bu millete Türkiye Cumhuriyeti ile birlikte maalesef nizam-ı alem davası, ilayı kelimetullah davası unutturulmaya çalışılmıştır. Muhsin Yazıcıoğlu rahmetli liderimiz, komünizm bitti 1990'da bize dediler ki sahip olduğunuz gücü, yani ülkücü gücü tasfiye edin dediler. Biz de niye tasfiye edelim ki dediğimizde dünyada komünizm bitti, sizin de göreviniz bitti dediler. Biz de bizim nizam-ı alem diye bir davamız var dediğimizde efendim geçin onları denildi. Ve o zamandan bu zamana maalesef Türkiye'de nizam-ı alem davasına sahip çıkabilecek tek güç olan, Türkiye'nin en dinamik gücü olan ülkücü güç heder edildi ve halen de ediliyor. Ve Türkiye'nin eğitim çağındaki milyonlarca genci de eğitim başlığı altında öğütülüyor. İşte Türkiye'nin dünyada misyonu, görevi nedir dediğimizde önce şunu ortaya koyalım. Dünya, hakim dünya, dünya hakim olan güçler Türkiye'ye hangi görevi veriyorlar? Bunu anlamak için şöyle bir örnek vereceğim. Bir yabani arı cinsi var. Bu arının özelliği yumurtlayacağı zaman bir çekirgeyi sokuyor. Bu arının zehri öyle bir şey ki soktuğu hayvanı öldürmüyor ama felç ediyor.
İşte bu arı yumurtlayacağı zaman bir çukur hazırlıyor. O çukurun etrafına diğer başka yaratıklar gelip o çekirgeyi yemesin diye tuzak çukurlar açıyor. Çukuru hazırladıktan sonra bir çekirgeyi sokuyor ve getiriyor bu çukura koyuyor. Ondan sonra yumurtalarını da bu çekirgenin üzerine bırakıyor. Yaban arısının yumurtalarından larvaları çıktığı zaman çekirgeyi hazır yiyecek olarak buluyorlar. Takdir ilahi, Allah öyle bir güç vermiş o yaban arısına. Eğer ölmese yaban arısı yumurtaları silkip kalkıp çekirge gider. Ölse larvadan yumurtalar çıkıncaya kadar çekirge çürür, kokuşur, işe yaramaz. İşte ne ölecek ne kaldıracak şekilde felç etme özelliği vermiş o yaban arısına Cenab-ı Hak. İşte o şekilde felç ediyor ve yavrularının besinini temin etmiş oluyor. Neslinin devamını bu şekilde sağlamış oluyor. İşte Batı dediğimiz bugünkü emperyalist güçlerin Türkiye için öngördüğü, yani Türkiye'ye verdiği görev bu çekirgenin görevidir. Yani Türkiye ne ölsün ne olsun, felç bir vaziyette dursun. Biz lazım olduğumuz zaman, dürtelediğimiz zaman ölsün, şehitler versin, Kore'ye gitsin, Amerikan güçlerini kurtarsın, Kunuri savaşlarında çok büyük zaferler kazansın. Ama dünyaya nizam verme işine gelince orada mefluç bir vaziyette bir kenarda beklesin. Türkiye'yi öldüremiyorlar, ölmesini de istemiyorlar. Sovyetler Birliği gibi güçlere karşı Türkiye Batı'ya maşa olarak lazım. Müttefik olarak değil, maşa olarak lazım. Ve işte o şekilde Türkiye'yi öldürmeden mefluç bir vaziyette, yani felç olmuş vaziyette tutmaya çalışıyorlar. İşte Türkiye'de de böyle bir sistem oluşturmuşlar. Dengeleri bu şekilde kurmuşlar ve 100 yıldan fazla bir zamandır da bunu başarmışlar. Neyle başarmışlar? Eğitimle başarmışlar. Amerika'nın Osmanlı'nın son zamanlarında 400'den fazla eğitim tesisinin olduğunu, okulunun olduğunu biliyor musunuz?
Osmanlı Devleti'nde 400'den fazla okul açmış. Ve en önemlileri de biliyorsunuz Robert Kolej. Robert Kolej'de Rumeli Hisarı'nın tepesine açılmış ve oraya açan kişi demiş ki nasıl Fatih İstanbul'u fethetmeye buradan başladıysa ben de Türkiye'yi fethetmeyi buradan başlatıyorum diye o Robert Kolej'i oraya dikmiş. Bildiğiniz gibi Fatih Sultan Mehmet İstanbul'a hazırlık olarak Anadolu Hisarı'nın karşısına Yıldırım Beyazıt bildiğim kadarıyla yaptırmıştır Anadolu Hisarı'nı. Onun karşısına da Boğazkesen ya da Rumeli Hisarı denilen hisarı yaptırmıştır ki İstanbul'a Karadeniz tarafından yardım gelmesini bu şekilde önlemiştir. İşte Robert Koleji yapan kafa da bu düşünceyle bu okulu açmış ve bizim eğitimimize müdahil olmuş. Türkiye'de halen sömürge eğitimi, daha doğrusu eğitim değil, bir miktar öğretim var. Maalesef eğitim yok, öğütüm var. Şu anda Türkiye'nin 20 milyon Milli Eğitim'in okullarında, 7-8 milyonda üniversitelerde lisans, yüksek lisans, doktora eğitimi alan 27-28 milyon miktarına ulaşan bir nüfus eğitim çağında. Türkiye Cumhuriyeti kurulduğunda 1927 yılında ilk nüfus sayımı yapılmış. Türkiye'nin nüfusu 13,5 milyon. Yani o nüfusun tam iki misli şu anda eğitim çağında insanımız var. İşte bizim bu insanı iyi bir şekilde, bu insan varlığını, beşeri sermaye deniyor buna, beşeri sermaye. Beşeri sermayeyi bir şekilde değerlendirerek dünyaya hükmetmemizin önlenmesi Batı için lazım. İşte onun için diyorlar ki Türkiye coğrafyası Türklere bırakılmayacak kadar önemli bir coğrafyadır. Bizim misyonumuz, Türk milletinin misyonu ise, Türk milletinin görevi, misyonu hali hazırda nizam-ı alem davası, ilayı kelimetullah davasıdır. Ama Türk milleti günümüzde buna sahip çıkmaktan çok uzak bir vaziyettedir. Şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nde bir anket yapsanız herhalde %95'ten fazlası nizam-ı alem veya efendim ilayı kelimetullah davasından haberdar bile değildir. Halbuki Allah bu millete İslam kisvesini giydirdikten sonra, İslam'la şereflendirdikten sonra kurulan bütün Türk devletlerinin en önemli görevi ilayı kelimetullah davası olmuştur. Ama bugün Türkiye Cumhuriyeti'ndeki insanların bir davasının olduğunu söylemek, iddia etmek mümkün değil. Yani Türk milleti hali hazırda nizamı alem davasını, ilayı kelimetullah davasını unutmuş. Yani kızıl elmasını kaybetmiş durumdadır. Bizim görevimiz tezelden bu davayı bu millete kazandırmak. İnşallah bunu da ancak eğitimle yapmamız mümkündür. Onun için eğitimin üzerinde ciddiyetle durmamız